Çocuk oynuyor hala. Demek ki raid yememiş kanka.
Adamlar var. üç yüz yönüne. Bize bakıyor.
Nerede lan?
Su, surların orada üç yüz yönü.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Kanka çıktı çocuk kalıyor. Kimse kapıya bakmıyor mu ya?
Öldü. üç body'si var.
Öldü.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Helal helal, çok iyi çok iyi çok iyi. Geldim geldim. Yanında yatan var. Helal, direkt duvar bir duvar bir. Oğlum niye kimse kapıya bakmıyor? Kafayı yiyeceğim ya.
Kırıldı.
Yeşil.
Tamam. Taşıyamamış taşıyamamış. Yılıyorum.
Hayır. Yeşil kırk yeşil kapalı mı?
Açık açık.
Yılan.
Geliyorum ben, geliyorum.
Full full full.
Yılıyorum. Oğlum bu raid'i mi? Ananı sikim adam var. Öldü. Kanka çık.
Kanka kanka kanka.
Kanka çıksana.
Beni tut.
Be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin.
Gel.
Beni tut. Beni tut. Evi seal'layamıyorum şu an.
Dur sileceğim.
Tut beni. Aa, kapat. Çekiç. Ya seal'layacağım mı artık?
Ya dursana kanka, elim ayağım titriyor zaten, dur.
Yavaş oynuyor amına koyayım. Seal'la duvara duvara direkt kapat, direkt kapat. Ha. Çok şükür ya. Oğlum ev full
Kanka şey yetki listesini temizleyin.
full.
Adam kırmasın çekişte.
Çok iyi. Yana taşıyacağız. Yan odaya taşıyacağız evi. Evin main yana taşıyacağız. Çabuk gel. Her şeyi taşı. Her şeyi yana taşı. Her şeyi yan odaya, main, buraya taşı.
Nereye?
Her şeyi buraya taşı. Dediğimi dinle. Buraya taşı her şeyi.
Dur. Metal falan hiçbir şey yok amına koyayım ya.
Adam odamda odamda adam oldu. Kapıya bak, içeriye bak.
Dur bekle.
İçeri kapıya dur. Kal. Seal'layacak.
Kapıyı açıyor. Silla.
Bak atıyor, gelecek. Kapı bak.
Üç Aralık Engelliler Günü kutlu olsun.
Öldü.
Helal sana. Eline sağlık be oğlum.
Oo burada dolu.
Yatağı burası, yatağı burası, yatağı burası.
İçeride de var bir tane daha.
Tam önemli değil. Ee, kapa, kapı basıyorum, kapı basıyorum bir saniye.
Dur oğlum direkt alsana.
Kanka yani almak zorundayız ya.
Kanka burayı nasıl seal'layacağız ya?
Burayı odun yeri taşa bassana, odun yeri taşa bassana dediğimi dinle.
Bir saniye kanka.
Hilçileriz kanka gerekirse. Gerekirse kazma
Taş yok ki, taş yok. Çıkmadı.
taşmıyor. Metale bassak
Kanka. H Q'ye basayım mı?
basma ya. Üzülüyorum ben ekiye basınca.
Çık kanka.
Ama yapmak zorundayız bu arada. Başka seçenek yok önümüzde. Al şu metale bas al. Metal attım yere. sekiz yüz. Kalan yerler de E Q'ye bas.
Ama ev, evin dışına bak basacağım bakacağım.
Yatak var dışarıda. Size yatak atardım da E Q'ye bas orayı da.
Bir tane de taşa bas, tamam.
Yok ben kendim basacağım kendim.
Tamam çok iyi. G G kanka. Taşa bastın, tavanı kırarız çıkarız kanka. Önemli değil.
O da
Şa sandık. E, şuradaki sandığı dropluyorum yere.
M P beşler geldi.
gelsin gelsin.
Geller geller.
Kanka sandığı söküp buraya atabilir misin?
Hangisini?
Ee, bak şu gördüğünüz ben boşalttığım sandığı.
Ş- Şunu mu?
Aha. Al al at at sök sök sök. Oğlum ev çok dolu amına koyayım. Beni raidlemek için kasıyorum çocuk. Yandaki ev benim.
Ha, bu dışarıda da.
Tamam çok iyi çok iyi. Oğlum ev ev online.
Bana sıkıyor enayi.
Ez lan. Kanka sök sök her şeyi sök. Her şeyi topla. T C hazır T C craftlasana.
Hı, Kafi set adam.
Adam geldi adam geldi. T C craftla T C craftla T C craftla.
T C kilitledim ben.
Lan T C craftla kıracak o, geri atarız T C'yi.
Evin dışındaki benim ha. Söyleyeyim.
Onu oradan kaldır oğlum.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Kanka adam kestim.
Kesmiş evin.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Dayı geldi bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha.